Dünyanın hiçbir döneminde bile bile bu kadar değerli hizmet vermiş insanlar alçakça iftiralarla işkenceden geçirilip öldürülmediler. Sonraki 20 sene hala beyin yıkandı. Bunların doğru yaptığına dair. Burada medya da var. 60 sonrası medya var. Hele bir tanesi vardı, ismini de anmak istemiyorum. Her 17 Eylül'de Menderes'in asılış gününde adice makaleler yazardı Milliyet Gazetesi'ne. Tam o gün yazardı. Menderes'in diktatör olduğu, tahkikat komisyonunu kurduğu, askerin ülkeyi kurtardığı vesaire.
Celal Şengör de tam tersine 27 Mayıs'ın son derece Türkiye'yi kurtardığını.
Faydalı oldu.
Aman aman. Ya Allah'ın o zaman ben bilim adamı olarak severim.
Hayır sen niye ama siz Besim Tibuk.
Şüpheciliği, şusu busu, deney meney ama politik konularda, sosyopolitik konularda Celal Şengör'ü kenarda tutuyorum. Üzmemek için.